Merhaba, bugün 20 Eylül 2023'te Nofap Vetireme tekrardan başladım. Dün gece 23.59 itibarıyla sayacı sıfırladım. Yani bu bağımlılık gözümde çok büyümeye başladı. Sanırım 3-5 gün bile ilerleyemiyorum, hep düşüyorum. Artık kendimi saldığım bir evreye geçmekten korkuyorum. Yani 5 yıldır bu bağımlılıkla mücadele ediyorum ve hala 90 güne adam akıllı ulaşamadım. Bu neden böyle? Neden yapamıyorum? Neden sürekli düşüyorum? Kendi kendime sorduğum en önemli soru sanırım iradem zaman içerisinde çürüdü. Çünkü artık iradesiz bir yaşam formuna dönüştüm. Ben artık bu bağımlılığın esiri olmak istemiyorum. Artık adam akıllı bir şekilde hayatıma toparlamak istiyorum. Normal insanlar gibi olmak istiyorum. Normal insanlar gibi yaşamak istiyorum. Yani bu bağımlılık benim geleceğimi çaldı, geçmişimi zehirledi. Geleceğimi daha da fazla karartmasına izin vermeyeceğim. Bugünden itibaren ben, Ali, bu vetireyi sonuna kadar götüreceğim. Acıdan kıvransam da, bütün felaketler başıma da gelsin. Bu süreci devam ettireceğim. Artık zorluğun, güçlüğün ve gerçek sorunlarla yüz yüze gelmenin vakti geldi. Ben korkak bir erkek değilim. Ben bir savaşçıyım. Artık pornografi izlemeyeceğim, mastürbasyon yapmayacağım. Artık yanlış olduğunu bildiğim şeyleri bile isteyerek yapmayacağım. Çünkü artık temizlenmek istiyorum, çünkü artık düzelmek istiyorum, çünkü artık gerçekten hissedebilmeyi istiyorum. Hayatı yaşamayı, mutluluğu, hepsini hissedebilmek istiyorum. Pornografi benden bunları çaldı. Daha fazla çalmasına izin vermeyeceğim. Bugün birinci günüm, bugünden itibaren hayatım çok farklı olacak. Çok daha düzenli, çok daha güzel, çok daha temiz. Çok daha zorluklarla mücadele eden bir Ali olarak hayatın karşısına çıkacağım ve her gün, gün be gün not tutacağım. Bu dünyaya Ali olarak bakan bir kişinin yorumlarıydı. Hepimiz hayatta birçok hata yapabiliriz. Fakat bu hatalardan ders çıkarıp devam edebiliyorsak, işte o zaman gerçekten bir şeyleri başarabiliriz. Bu hikayeyi dinlemekten keyif aldıysanız, bu serinin devamı için beğeni atmayı unutmayınız.